Merhaba arkadaşlar. Hep söyleniyor ya, denize yakın, odaları geniş olsun, tek başına müstakil olsun. İşte istediğiniz ev budur. Yeni sıfır. Odaları cidden çok geniş. Birazdan sözlü olarak da size arz edeceğim. Tertemiz bir evdir. Tertemiz bir evdir. Fiyatı da size mübalağalı yüksek gelebilir ama bir tanesi daha yok. Olay bu, kabullenmek zorundayız. 1.850.000 TL. Hani daha ucuz bir şey bulsam ben sizden daha çok istiyorum. Uygun bir şey sunayım ki sizin de info kurayım. Siz beni arayasınız. Ben size bir şey satayım. Ama yok yani. Olmadığı için şu anda bu cazip. Daha da arsa yok. Yani düşer mi? Düşmez. O yüzden lütfen gayrimenkul sektörünü iyice inceleyin. Nasıl oluyor, nasıl gidiyor, altın, döviz, banka, bunlar boş şeyler. Gayrimenkulle ilgilenin, para kazanacaksınız. Bu evimiz 4 odalı, denize 1000-1200 metre yakınlıkta. Fiyatı 1.850.000 lira. Birazdan sözlü olarak da size arz edeceğim, anlatacağım. Denize cidden yakın, güzel bir yer. Hastaneye de ne kadar hastane 700-800 metre yakın. Sevgili arkadaşlar, önü de park, önü park. Evet.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Aydın Didim Altınkum'dayız. Kuş bakışı Altınkum plajına 100-1200 metre yakınlıkta. Türk Dil Kurumu'ndaki gibi tek başına müstakil bir villa. Bu bölgede bunun emsali var mı? Yok. Çünkü olsa sunacaktım. Var. Yeşilkent'te var. Bitişik nizamlar 2-200. Efendime söyleyeyim. Altınkum'da Yeşilkent yolu üzerinde var. 2-300, 2-400 civarında. Bu değerli bir abimiz, büyüğümüz. Bizim oradan bir abi yapmış. Güzel de yapmış. Özene bözene yapmış. Böyle Didim standartlarının cidden üstünde yapmış. Birazdan göstereceğiz. Biz bütün ilanlarımızda da koyacağız. Bunun fiyatı da kendisi bir rakam söyledi bize. Ama bizim dışımızda da bir iki arkadaş ilanlarına koymuş. 1.850 gibi bir rakam koymuşlar. Bunda pazarlık var. Eğer cidden konuşup şey yapmak istiyorsanız, analiz, istişarenizi, pazarlığınızı yapmak isterseniz kendisiyle konuşursunuz, pazarlığınızı yaparsınız. Önemli olan sizi mal sahibi, böyle güzel bir villa sahibi yapalım. Abimiz de satmak için yaptığı evi de satmış olsun. Biz de arada veren el alan elden üstündür edasıyla görevimizi yapıyoruz. Hem işimiz gereği hem de sizlere sunmuş olacağız. Arkadaşlar dört tarafı açık. Burada havuz yok. İskanı, imarı alınmış. Havuz tadilat projesiyle yapmaya kalkarsanız çok zor. Çünkü olmuş bitmiş bir şeye yeniden havuz yapmanız belediye standartlarında yok. Ev budur, size sunuyoruz. Ama kendiniz havuz yapıyorsanız yaparsınız. Deniz yakın zaten. Bence yürüme mesafesinde olan bir yere havuz yapmaya da gerek yok. Burada bitişik nizamlar var. Onlar da bu fiyata eşdeğer sunmuştum zaten size. Dört tarafı müstakil ev. Drone görüntüleri videonun başına ya da sonuna ekleyeceğiz. Size arz edeceğiz. Arkadaşlar pezyazı falan güzel yapılmış.
Gel Furkan. Çelik kapımızdan girdik. Gel. Hemen çelik kapının arkasında bir vestiyerimiz var. Geç buraya babam, koridorumuzu gösterelim. Evet arkadaşlar. Şimdi burayı gösterirse Furkan. Burayı unutmadan. Çelik kapımızdan girdik. Burada bir vestiyer var. Böyle raflar raflar üst üste koymuşlar. Kızaklı, kaydıraklı. Buradan yukarıya çıkılıyor. Buradan da bir ayak yolu var, bir lavabo var. Oldukça şirin, güzel yapmışlar. Oldukça şirin, güzel yapmışlar sevgili arkadaşlar. Ve döndük. Burada büyük, zengin, geniş bir mutfağımız var. Büyük ailelere hitap edecek büyük, cidden büyük bir mutfak. 1850 bin diyoruz. Fiyatta 1850 bin diyoruz. Fiyatta pazarlık var. Bize söylediği bir fiyat var. En son fiyatı, evet, ciddi alıcılar olursa istişarenizi ailenizle oturup kalkıp böyle etüt ettikten sonra ciddi alıcı olursanız biz de size adamın eline istediği fiyatı söyleyeceğiz. Başkası 1850 koymuş, biz de öyle koyalım dedik. Ama o fiyatın cidden bayağı altında bir rakama verecek bu bey. Yani çok büyük rakamlar inmiyor ama yani bir var indirim. Sevgili arkadaşlar, burası da salon. Çok boğmamış ışıkları falan. Önde de bir pergüle alanı var. Önde altta bir pergüle alanı var. Denize yakın. Bura iyice anlaşıldı mı? Buraya kadar anladınız. Merdiveni çok geniş. Merdiven çok geniş arkadaşlar. Merdiven cidden geniş. Bu taşlar bisküvi tuğlalar da yapılmış. Kırmızı tuğlalar altı köşeli. Burada tutuktur. Hapse döşeli. Bir şiir var ya. Zindandan Mehmet'e mektup. Zindan iki hece. Mehmet'im lafta. Evet, onları bana anımsattı. Baba katiliyle. Babam bir hafta. Bir de geri adım boynunda hafta. Evet arkadaşlar, burası da bu oda geniş. Bu odanın da balkonu var. Bu odalar doğuya bakıyor. Doğuya bakıyor arkadaşlar. Oda metrekaresi cidden büyüktür. 20 desem herhalde vardır 20 metre. Oda 1. Evet arkadaşlar. Oo, bu oda daha büyük. Odalar cidden çok büyük. Oda 2. Oda 2 arkadaşlar. Oda 2. Bu da ikinci oda. Oda 3. Evet, oda 3. Çok iyi çektin değil mi Furkan? Anlaşılır gibi. Ve banyo 1. Banyo 1. Banyo 1.
Evet arkadaşlar, bu da banyomuz, birinci banyomuz. Oldukça geniş, şık. Şimdi Furkan geç banyo içinde koridoru göster. Koridor da cidden geniş. Geniş bir koridor yapmış. Evet abi geniş bir koridor yapmış. Bu da <laughs> büyük bir ev.
Çok geniş, çok büyük bir ev.
Evet, büyük bir ev. 1 milyon 850 cidden büyük. Yani buraya yapan para kazanmadan ziyade ben bir şey yapayım demeye çalışmış. Güzel yapmış yani. Şimdi biz geziyoruz ya, yani Didim'i karış karış geziyoruz. Biz bunu daha bir müddet önce size sunacaktık. Abi yoktu burada, geldi. Biraz şey bir insan, kuralcı bir insan. Anahtarı kimseye vermiyor, bir şey yapmıyor. Eğer ciddi alıcıysanız kendisiyle de sizi görüştürürüz. Telefonunuzu veririz, kendisiyle görüşürsünüz. Sevgili arkadaşlar, onu da arz ettik. Evet. Burası da evet. Burası da dördüncü odamız. Odalar hepsi birbirinden büyük. Efendim denize yakın olsun. Denize yakın olsun. İşte bahçesi olsun, müstakil olsun. Odaları ufak Didim'de, büyük olsun. Bahane kimseye kalmadı ve Furkan, kimse bahane kalmıyor. Alın size büyük ev. Alın size büyük ev arkadaşlar. Kocaman ev. Bu en üstteki oda ebeveyn banyoludur. Giyinme, evet, giyinme odası var. Arkasında da ebeveyn banyosu var arkadaşlar. Ve ikinci banyomuz binanın, evin ikinci banyosu. Hilton dolaplar falan uyumlu yapılmış. Geç oraya babam, bu duşakabini de göster. Buranın lambaları niye böyle ışıkları az yanıyor? Acaba bir yerde daha yanıyor da biz mi bilmiyoruz? Evet arkadaşlar, burası da duşakabin. Duşakabin gördünüz. Duşakabinimiz de bu. 4 oda 2 banyo. Türk Dil Kurumu'ndaki gibi müstakil evimiz 1.850.000 TL satılıktır. Peki ne kadar büyüktür? Cidden ev büyük yani. 85 metre, 85, 165 burada var. 100, 195, 200 metre kapalı alanı var. Brüt muhtemelen brütte 220 falan var sevgili arkadaşlar. Burayı da böylelikle arz ettik. Burada da bir
Bence brüt 260 var amca.
ya biz az söyleyelim de ne bileyim yani. Gelip görsünler. Burada bir storage var. Karşıda da var. Kaç dakika çekim yaptık?
8 dakika oldu. Bir de şey amca, bunun drone çekimlerinde de görürler. Ön tarafı park. Önü çok geniş. Yoldan böyle yola uzak böyle.
Ön tarafı park, yoldan uzak. Yani sizin şu anda Didim'de
Yola sıfır ama yola
Didim'de bulabileceğiniz en mantıklı evdir. Önü park, doğu cepheli, akıllı, renkler de çok cafcaflı yapılmamış, gün ışığı renkler tercih edilmiş. Durum bu sevgili arkadaşlar. Abi valla biz çektik. Biz çektik.
Ben sana o temel resimlerini de gönderdim.
Ha, temel resimleri de biz koyabiliriz Mehmet abi.
Gönderdim ben.
Tamam, gönderdin değil mi?
Planlama falan yaptım, tamam mı? Gönderdim ben sana.
Gel abi de göster. Abi gerçekten şu anda ben sana bir şey söyleyeyim. Ben Didim'in her tarafı karış karış geziyorum. Şu anda dürüstçe söyleyeyim. Biz yani alıcılar zor alıyor ya. İşte Anadolu'dan bir yerden biz zor. Şu anda senin evinin hiçbir bahanesi yok. Burada bulunan uygun ev yok. Ben sana başta da söyledim.
Biliyorum onu ya.
Ha 1.850 biz koyuyoruz.
Bak ben bir de şunun için zaten biraz daha. Şimdi ben Akbük'te 6 tane villaya başlayacağım, tamam mı?
Evet, evet.
Ondan dolayı fiyatları biraz daha biliyorum yani.
Senin fiyatın çok uygun. Ben sana söyleyeyim.
Çünkü şu anda
Arkadaşlar sahibi de abimiz, hemşehrimiz, değerli büyüğümüz.
inşaat maliyetleri falan çok yüksek şu anda zaten.
İşi bir müteahhit ahlakıyla değil. Yani gerçekten hani mesleğini konuştur. Burada daha uzun işler yapacağı için özellikle bunu çok iyi yapmış. Yani bizim etrafımızda teknik anlamda bu işin uzmanları da yapıyor. Ama böyle renkler falan çok cafcaflı görürsünüz. Fakat bu beyefendi, bu abimiz gerçekten güzel yapmış. Sağlamlık, ömür boyu değer kaybetmeyecek, alırken kazanacağınız bir üründür. Ben çok reklam anlamında yapmıyorum. Yani beni bilenler bilir. O yüzden beni seviyorsunuz. Bu abinin evi alınır. Saygılarımı sunuyorum. İyi günler.